Aa, nihayet gel içeri gel. Şuraya koy onları. Dikkat et. Dikkat et düşmesin. Düzgün yerleştir ha. Hı hı.
Ne o Bay Madan? Bu kadar çok tatlıyı ne yapacaksın söylesene? Bugün doğum günün falan mı?
Hayır, tabii ki doğum günün falan değil. Bu tatlıların hepsini sana getirdim.
Ne demek istiyorsun sen?
Evet. Senin için, çünkü başkanlık seçimlerini sen kazanırsan herkese tatlı dağıtman gerekecek. <laughs>
Evet, <laughs> çok iyi fikir. Zaten vakit giderek yaklaşıyor. Toplantıya gitmemiz gerekiyor.
<laughs> Çıkalım o zaman. O mutlu anı geciktirmeyelim. Kalyani bugün ölene kadar unutamayacak. O egoist kadın öyle utanacak ki söylediği her şeyden bin pişman olacak.
Anladığım kadarıyla Bayan Kalyani ile aranızda çok büyük sorunlar var. Bunun arkasında önemli bir sebep olmalı. Bunu sana birkaç gündür sormak istiyordum. Nihayet vakti geldi.
Bak Bay Madan, sen keyfine bak. Bizim geçmişimizde olanları öğrenip ne yapacaksın? Sebebi ne olursa olsun. Sadece ondan nefret ettiğimi ve bunun altında derin ve özel bir anlam yattığını bilin yeter. Bence bu konuda bu kadarını bilmen yeterli, öyle değil mi? Ha? Ne diyorsun Ramçaran?
Tamamen katılıyorum.
Herhalde gitme vakti de geldi.
Evet, çıkalım.
Hadi bakalım.
Gidelim o zaman.
Hadi.
Efendim,
Ne oldu Dayaram? Ne işin var burada? Bugün meclisin yakınlarında olmanı söylemiştim sana. Oradan hiç ayrılmaman gerekiyordu. Neden buraya geldin? Üstelik tam da toplantı zamanında çıkıp gelmişsin buraya.
aslında kötü bir haberim var. Beyefendi söylemiş. Köy meclisi toplantısı yapılmasın demiş.
Neden bahsediyorsun sen? Şu anda toplantının iptal olmasını nasıl isteyebilir?
Sen onun dediklerine kulak asma Madan. Biri onu kandırmış olmalı. Başkasının sözüyle gelmiştir.
Yo, hayır. Ben duyduğum bir şeyi söylemiyorum. Köy meclisine resmi bir mektup getirdiler. Her şeyi kendi gözlerimle gördüm.
Öyle bir emir nasıl gelebilir anlamadım. Daha meclis toplanmamıştı. Bu nasıl olabilir?
Sen şimdi geri git ve orada kal. Her şeyi dikkatlice dinle ve bizi haberdar et. Hadi.
Bu duruma inanamıyorum. Demek mektup gelmiş. Doğru olup olmadığını öğreneceğim. Belki biri dedikodu yaymıştır. Alo? Ee, ben Mahavir.
Sence ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Ben de bir şey anlamadım. Bunu kim yapmış olabilir ki?
Kim olabilir ki? Bunu ancak Kalyani yapar gibi geliyor. Başka kim yapacak ki?
Onu ben de biliyorum. Ama düşünsene. Diğerleri bunu nasıl öğrendi? Kesin biri haberi sızdırdı. Ama kimdi o? Her şeyi kendi aramızda gizli bir şekilde yaptık. Kimsenin haberi olmadı. O zaman bize ihanet eden kim? Kim yaptı bunu? Bizi kim sattı?
Kesariya Balamu Avo.